Keyifli, doyurucu, herkesin memnun olarak ayrıldığı bir eğitim olacak. Olur da kusurumuz olursa, eksiklerimiz olursa geri bildirimlerinizi hiç çekinmeden verin. İnşallah çok daha iyilerini Teknopark'ta hep beraber yapıyor olacağız. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Merhaba, etkinliği nasıl buldunuz?
Gayet güzel, çok faydalı oluyor. Farklı firmaların deneyimlerini de burada görmüş, izlemiş oluyoruz. Bizim için de güzel oluyor.
Biz development ekibiyiz zaten. Bizim için böyle etkinliklerin en önemli kısmı saha tecrübelerinin paylaşıldığı kısım. Domino's'tan gelen bir QA ekibinden arkadaşımız vardı. Onun yaptığı paylaşımlar bizim için gayet anlamlı ve verimli oldu. Teşekkürler.
Etkinlik gerçekten çok güzel. Pandemiden sonra böyle yüz yüze bir eğitimle gerçekten mutlu olduk.
Güzel, verimli ve akıcı bir etkinlikti. Böyle etkinliklerin devamını diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Etkinlik güzel bir etkinlik. Yön gösterebilecek bir eğitim. Fayda olacağını düşünüyorum genel olarak.
Bugün Teknopark'taki arkadaşlarla birlikte güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Test ekosisteminin, yazılım test ve kalite bilincinin ülkemizde yaygınlaşmasıyla birlikte artık uluslararası alanda çok daha iyi bir yer bulacağımızı düşünüyorum. Yazılım ürünlerimiz uluslararası pazarda birçok firma tarafından çok daha öncelikli sıralarda tercih edilebilmesine vesile olacağını düşünüyorum. Bu tür etkinliklere olanak sağladığı için de Teknopark İstanbul yönetimine teşekkürlerimi sunuyorum.
Bugün Virgosol olarak yazılım testiyle ürün kalitesini arttırma konulu güzel bir eğitim verdik. Bu eğitimi vermemizi sağlayan İstanbul Teknopark yönetimine teşekkür ederiz. Çok keyifli bir eğitim oldu. 100'ün üzerinde katılımcıyla hem deneyim paylaşımı hem de test konusunda yazılım kalite ve kontrolü ve güvencesi anlamında çok ciddi bir farkındalık oluşturduk. Çok güzel geri bildirimler geldi. İnteraktif bir paylaşım oldu. Bu anlamda da bize bu imkanı veren Teknopark yönetimine de çok teşekkür ederiz. Ve bize bu ortamı yaşatan tüm ekibime de ayrıca teşekkürü yürekten bir borç bilirim. Selamlar, sevgiler.